I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same way back a year ago. Way back a year ago.
Herkese merhaba. Evet, bugün sizlerle birlikte War Thunder'da yeni bir aracı tanıtıyoruz. Adı da AV-8B Plus. Evet, videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, aslında oyunumuzda yeni bir araç değil. Daha önceden İtalya'da olmuş bir araç. Yani İtalya'nın ağacında AV-8B Plus vardı. Ama bu araç Amerika'ya gelerek bize neşe ve sevgi kattı. Evet. <laughs> Şimdi size bir kısa bir özet söyleyeceğim. Evet, uzun zamandır video çekemiyordum. Bir iş yoğunluğundan dolayı biraz sizlere merak ettirmiş olabilirim. Bu durumdan dolayı sizlerden özür diliyorum. Haberdar etmem gerekiyordu. Evet, ama tekrardan söylüyorum. Artık videoları tekrardan başlıyoruz ve incelemeler, değişik etkinlikler ve güncellemeleri sizlere bu oyun içerisinde tanıtımını sağlayacağız. Şimdi isterseniz hemen oyuna giriş yapalım. Nasıl bir performans gösterecek bize tartışalım, konuşalım. Yorumlarda sizleri bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, ilk önce havayla başlayalım. Havadan havaya nasıl bir performans gösterecek AV-8B Plus hemen görelim. Bu arada bunun öndeki radarı o kadar gelişmiş radar ki şu an F-18'de aynı radar sistemini kullanmakta.
Hasta oldum bu uçağın radar sistemine. Manyak bir uçak radarı var. Yani seveceğinize bence ben kendi kanaatimce inanıyorum. Sadece bunun tek bir kusuru var. Dediğim gibi afterburn'u yapamıyor. Motor hemen ısınıyor. Orada yapacak bir şey yok. Her bir güzelin kusuru var derler. <laughs> Ama güzel uçaktır. Yani açmanızı gerçekten şahsi olarak tavsiyede bulunurum. Ya. <clears throat> Radar iyi olunca hemen görüyorlar. Vay arkadaş. O ne öyle? Uçak değildir herhalde. Evet, kilimizi aldık. Allah kahretsin, şeylermiş. Botlarmış. Evet. 3 kilimiz oldu şimdiden. <laughs> Abram füzeleri çok iyi abi ya. <laughs> Aa, çok bozuk füzeler. Kilitleneceksin inşallah. Evet, son Abram füzesi. Ve boom. Hop. Yok, bundan kaçamayacağız.
Hadi. Aa! <laughs> Yiyecek mi? Ve güm. <laughs> Artık kaçmamız gerektiğini düşünüyorum. Bize kalmadı, bir şey kalmadı. O da geliyor. F4S çabuk gelmen lazım. Flare bitti. Hayır. Hayır. <laughs> Peki Vitol'le bir şeyler yapabilir miyiz? Aa, nasıl kaçtı o? Aa!
Side our gods are on. Is that all the Russians have?
Vurdum. <laughs> Ah, kaçamadım ya. Artık yapacak bir şey yok. 8 kill aldık. Bence yeter. Evet, havadan havaya performansını gördünüz. Şimdi dilerseniz havadan karaya nasıl bir performans gösteriyor hemen geçiş yapalım. Evet, şimdi AV-8B Plus'la havadan karaya nasıl bir etki yarattığını göreceğiz arkadaşlar. Ondan önce tabii ki de tank çıkmamız gerekiyor. Hemen tankımızı çıkalım. Çünkü doğma puanı gerekiyor onun için. Biraz yüksek doğma puanı var. 900. Biraz oynamamız gerekiyor. Ben B'ye gideceğim. Biraz tek oynayayım. Bu arada M1A2 V2'nin de incelemesi yakında sizlerle olacak arkadaşlar. Şimdi size net bir tarih söyleyemiyorum ama. Tehlikeli bölge burası. Evet. Ska. Lan oğlum. Sağa bakıyordum. Sağda fazlalardır diye. Evet, bir kill daha ihtiyacımız var. Önden birisi bana denedi. Geriye geriye geriye.
Kabum. Birileri sinirlenmiş gelmiş. Biraz random oynuyorum hızlı puan toplayayım diye. Bana her vurduklarında ben XP alacağım. Doğma puan alacağım. Vursunlar. Güzel. Gayet güzel. Durun bakalım. Evet, şimdi biz de AV-8B Plus'ımız ile kesimize çıkalım. İlk önce tabii ki de şöyle yapacağız. Bir aşağı ineceğiz. Hiçbir şey göremiyorum. Uçak savar var mı onlarda? Bir şey var orada ama. Şöyle yapalım. Ve boom. Yine ikisini attık yanlışlıkla. Tüh. Neyse, net ölüm olur. <laughs> Güzel. Nice. A var. Tam önümde. Bir yerde. Where are you? Giden de ormanın içinde. Vay şerefsiz. Vay şerefsiz Fethiye. Helikopterler de var.
Target destroy. O şeye ihtiyaç var. Nerede o adam ya? Onu göremedim. Neyse. Yo, ihtiyaç yok. Kendimi vurdum. <laughs> Evet, 39'da yedik. Şu kepin orada düşman olduktan... Oo! Evet, videomuz bu kadardı. Oynanış videolarını gördünüz. Şimdi size artısından bahsedeceğim. Artısı, yeni bir uçak, gerçekten günümüzden gelmişim. Beni oyna diyor yani. Ben modern bir uçağım diye bastıra bastıra söylüyor. Yani radarla yeni füzelerle birlikte uyumluluğu mükemmel ve ötesi, gerçekten avcılıkta kendini gösteriyor havadan havaya. Bu konuda gerçekten başarılı. Şimdi havadan karaya da neyden başarılı olduğunu söyleyeyim. Bir, VTOL. Bu VTOL'ler zaten hızlı manevra yapabiliyor. Çok hızlı bir manevra yapma potansiyeline sahip. Yani ne demek oluyor bu? Ben anlık tepeden çıkarım. Bu havadan karaya bahsettiğim olay. Bilginiz olsun. Havadan yani aşağıdan süzülürüm. Yukarı çıkarım. Uçak savarı gördüğümde fırlatırım. Sonra aşağı inerim, kaçarım. Yeni zaten AGM-65 füzeleriyle birlikte bu işi başarılı bir şekilde yapıyor. Bunun artısını gördük. Şimdi eksisi, VTOL'ler olduğu için malum hızlanamıyor. Yani hızlanamayınca da GBU'lar bu süzülmeye karşı tabii ki de biraz bu konuda geriye düşüyor. Yani normalde GBU'ları daha hızlı bir şekilde, yani ortalama 1150'li 1180'le atıldığı zaman gerçekten hedefine ulaşıyor uzak mesafelerden. Ama malum hızlanamadığı için AV-8B Plus yakına girmek gerekiyor o bombayı atabilmek için. Ve zaten diğer F-16C'den bahsedeyim. F-16C'nin taşıdığı GBU'lar 2000 libre. Bunda bulunan bombalar 1000 libre. Yani çok fazla ağım şamlı bir bomba kalibresi yaratamıyor maalesef. Yani tam üstünün üzerine atmanız gerekiyor bu konuda. Evet, videomuz bu kadar da arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için lütfen kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.
Şu anlık videoyu kapatmak zorundalığım var artık. <laughs> Herkese mutlu mesut günler diliyorum arkadaşlar.